Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle bir köprü yapma oyunu buldum. İşte onu sizlerle oynayacağız. İşte başlayayım. İlk başlıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Başlayalım şimdi. Her şeyi geç. Evet. Açılsın. Hı. Yeni oyun diyelim. Nasıl yani? Neyse, oynat diyelim o zaman. Hı. Yarat. İşte böyle köprü kuracağız. Göstereceğim. Böyle çek diyor. Hı. Tamam. Köprüyü test et. Evet. Bu ne abi ya? Bunu mu yaptıracaktın? Neyse. Son ne var? Hı. Sonraki yarat. İşte böyle güzel bir oyun. Güzelmiş ya. Ben bunu oynarım. Yani bir iki video çek. Abi. Yan abi. Burada çöp vardı. Sil ya. Şöyle. Oraya gitmiyor mu? Şöyle. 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 Böyle. Evet, böyle. Ve de şunu çek. Hı. Şunu yaptı bize. Kamyon. Dayanır mı lan kamyona? Dayanır ya. Dayanır tabi, sağlam yaptık. Kim yaptı? Evet. Evet arkadaşlar, bunu da yendik. Sonra gideyim tekrar yarat. 3 tane 3 tane mi yapsam ya? 5 tane 5 tane mi yapsam? Ya 4 tane 4 tane yeter. Bakarız. Şöyle.
Bunu bana bıraktı. Peki. Burada da bir şey var. Bunları yapabiliyor muyuz? Bir dakika. Bu neymiş? Aa. Tamam, bundan yapalım. Evet, karşılık şöyle. Sonra ip kullanalım. Güzel olacak ya. Bunu nasıl siliyorum? Köprüyü silmek isteniyor. Silmem mi gerekiyor? Şunu sil, şunu sil. Aa. İki kere, ya birkaç kere tıklayınca sildi. İyi, tamam. Tekrar bir yapalım. Evet. Gelsinler bakalım. Kamyon gelsin. Kamyona bile dayanır be. Evet, güzel yaptım gerçekten. Güzel olmadı mı ya? Oldu oldu. Evet. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz like atın. Abone olun. Ne istediğinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz söylediğim gibi. Görüşmek üzere.